Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Emsile kitabımızın inşallah bugün 13. dersini okuyacağız. Bugünkü dersimiz nehidir. Aslında geçen dersimizde biz emir konusunu okumuştuk. Emri gaib bina ma'lum ve emri gaibin bina mechulunu okumuştuk. Aslında emrin muhatap kısmına geçmemiz gerekiyordu normal sıralamaya göre. Ama bizim kitabımız gaiblerin emirlerini bitirdikten sonra nehilerini de tamamlıyor. O ikisini tamamladıktan sonra her ikisinin bu sefer muhataplarına geçiyor. Yani konu hafif biraz karışık gidiyor. Yani gaiblerin emrini bina malum, gaiblerin emri bina mechul. Sonra muhatapların emri bina malum veya muhatapların emri bina mechulüne geçmek yerine ne yapıyor? Gaiblerin nehi kısmını da anlatıyor. Daha sonra hem emrin hem nehin muhatabına daha sonra geçiyor. Daha önce de söyledik. Bu iki konu bittikten sonra, emir ve nehi konusu bittikten sonra baştan sona bir çekim halinde inşallah biz bunu göstereceğiz. Konu daha iyi anlaşılacak. Şimdi bugünkü dersimize gelelim. Bugünkü dersimiz nehi demektir. Nehi ne demektir? Bir şeyin yapılmamasını istemektir. Yani falan şeyi yapma diye emir buyurmaktır. Aslında olumsuz emir de denilebilir. Yani emir bir şeyin yapılmasını istemek, nehi ise bir şeyin yapılmamasını istemek demektir. Nehi nasıl yapılır? Nehi la edatı ile yapılır. Yani fi'l-i mudari'in başına la edatı getirilerek nehi manası kazanmış oluyoruz. Hani birkaç ders önce fi'l-i mudari'in başına bazı ekler eklenir, bazıları sadece manasını değiştirir, bazıları hem lafzını hem manasını değiştirir demiştik ya. İşte bu la lafzı, la-i nahiye ismini verdiğimiz bu la lafzı fi'l-i mudari'in başına eklenerek hem lafzını değiştiriyor ve hem de manasını değiştiriyor. Dolayısıyla bu da hem lafzı hem manayı değiştiren ekler kısmına giriyor. Ayrıca fi'l-i mudari'a mana olarak nehi manası, yani bir şeyin yapılmamasını isteme manasını ekliyor. Lafız olarak peki fi'l-i mudari'de nasıl bir değişim yapıyor? Aynen lem ve lemma'nın yaptığı değişimin aynısını yapıyor. Yani kelimenin sonunda ötre varsa, damme varsa bunu cezmediyor. Sonunda nun varsa bu nunları hasfediyor. Cem'i müennesere ise herhangi bir değişiklik yapmıyor cem'i müenneserde. Lafız olarak böyle yapıyor. Mana olarak da zaten nehi manası, yani bir şeyin istememe manasını ekliyor. Ayrıca Hani emri sigada gaiplerin emri ayrıydı, muhatapların emri ayrıydı. Hani bir kısmını biz lam harfiyle yapıyorduk, bir kısmını ise başka bir kelimeyle yapıyorduk. Yeni bir kelimeyle yapıyorduk. Ama nehide böyle bir durum yok. Nehi manasını elde etmek için la lafzını her yerde kullanıyoruz. Yani hem mudari'in gaib kısmında, hem muhatap kısmında, hem bina malumunda, hem bina meçhulünde. Bütün nehi manalarını elde etmek için biz la lafzını kullanıyoruz. Evet, birinci kısım olarak inşallah gaiplerin bina malumunu öğreneceğiz. Daha sonra gaiplerin bina meçhulü, daha sonraki derse de inşallah muhataplara geçeceğiz. Şimdi gaiplerin bina malumunun birinci kelimesi olan la yansuru öğrenelim. Kelimeyi incelediğimiz zaman la lafzı kelimenin sonundaki ötreyi cezmetmiştir. Yansuru iken la yansur lafzına dönüşmüştür. Nedir la yansur? Nehye gaib, yani gaipleri nehyetme manasına geliyor. Tabi daha önce de söyledik. Bu özünde aslında fi'l-i mudari'tir. Ama mana itibariyle gaiplerin nehisi manasına geldiği için kitabımızda bunu direkt nehyi gaib şeklinde anlatıyor. Binayı ma'lum, bunu zaten biliyoruz. Müfred-i müzekkeri gaib manası yardım etmesin bir gaib er gelecek zamanda. Dikkat edin, olumsuz bir şey emretme, yardım etmesin şeklinde bir mana elde ediyoruz. Burada da yine emirde olduğu gibi gelecek zaman vurgusu var. Çünkü burada da aslında bir emir verme var. Yani olumsuz bir durumu emrediyorsun. Daha önceki derste emir etme ancak gelecek zamanda olur. Şimdiki zamanda veya geçmiş zamanda emir olamayacağını söylemiştik. Dolayısıyla nehi de ancak gelecek zamanda olur. Şimdiki veya geçmiş zamanda nehi olmaz. Onun için emir ve nehi ancak gelecek zamanda olur. Onun için kitabımızda gelecek zaman vurgusu yapıyor. İkinci kelimeye geçiyoruz. La yansura nehye gaib. Aynı şekilde binayı ma'lum tesnim müzekkeri gaib manası yardım etmesinler iki gaib erler gelecek zamanda. Burada da kelimemizi incelediğimiz zaman nun harfinin hasfedildiğini, yani yok edildiğini görmekteyiz. La yansuru çekimine gelelim. Nehye gaib binayı ma'lum cem'i müzekkeri gaib manası yardım etmesinler cem'i gaib erler gelecek zamanda. Burada da yine nun harfi hazıf edilmiştir. La tansur nehye gaib binayı ma'lum müfred-i müennesi gaibe, yani o kadın demektir. Manası yardım etmesin bir gaibe avret, yani o kadın yardım etmesin diye emir veriyoruz. Olumsuz bir durumu emir ediyoruz gelecek zamanda. La tansura nehyi gaib binayı ma'lum tesniye müennesi gaibe manası yardım etmesinler iki gaibe avret gelecek zamanda. Burada tabi yine nunun hasfedildiğini görmekteyiz. La yansurne cem'i müennes nehyi gaib binayı ma'lum cem'i müennesi gaibe manası yardım etmesinler cem'i gaibe avretler gelecek zamanda.
Burada yine cem'i müennes olduğu için kelimenin sonunda herhangi bir değişikliğin olmadığını görmekteyiz. Böylece gaiplerin bina malumunu tamamlamış oluyoruz. Normal şartlarda muhataplara geçmemiz gerekiyor ya. Hani gaipler bitti, sonra da muhataplar la tansur la tansura diye geçmemiz gerekiyor. Ama müellifimiz burada yöntem değişikliğine gitmiş. Gaiplerin bina malumundan sonra gaiplerin bina mechulunu işlemiş. Ondan sonra muhataplara geçmiş. Dolayısıyla şu anda gaiplerin inşallah bina mechulunu öğreneceğiz. Tabi kelimenin lafzında herhangi bir değişiklik yok. Manasında ise sadece etme yerine edilme, yani etkenlik yerine edilgenlik manası ön plana çıkacak. La yunsari inceliyoruz. Nehye gaib, bina-i mechul, müfred-i müzekkeri gaib. Manası yardım olunmasın, olumsuz bir durumu emrediyoruz. Yardım olunmasın bir gaib er gelecek zamanda. La, tabi burada damme ötre cezm haline dönüşmüştür. La yunsara nehye gaib binayı mechul tesni müzekkeri gaib manası yardım olunmasınlar iki gaib erler gelecek zamanda. Burada nun hasfedilmiştir. La yunsaru artık alt tarafı kolay olduğu için bence okumaya gerek yok. Lehye gaib binayı mechul cem'i müzekkeri gaib manası yardım olunmasın cem'i gaib erler gelecek zamanda. La tunsar müfred-i müennesi gaibedir. La tunsara bu da yine tesni müennesi gaibedir. Buralarda birincisinde damme cezm olmuş. La tunsarada ise nun hasfedilmiş. La yunsarna cem'i müennestir. Dikkat ederseniz cem'i müennese yine herhangi bir işlem yapılmamış. Şimdi gaiplerin bina mechulü anlatılırken bakıyoruz burada da yine şey eklenmiş. Mütekellimler eklenmiş. Yani la unsar ve la nunsar mütekellimler burada eklenmiş. Daha önce de söyledik, mütekellimler için ayrı bir başlık açmamıştır. Bunları gaiplerin sonunda anlatmıştır. Yani gaip mütekellimi anlattıktan sonra muhatapları ayrı anlatıyor. Bu da bizim kitabımızın, müellifimizin yaptığı bir yöntemdir. La unsar nehyi gaib binay mechul nefsi mütekellim vahdehu manası yardım olunmasın ben gelecek zamanda, yani bana yardım olunmasın manasındadır. La nunsar nehyi gaib binay mechul nefsi mütekellim ma'al gayr manası yardım olunmayız biz gelecek zamanda, yani yardım olunmasın bize günümüz Türkçesiyle, bize gelecek zamanda yardım edilmesin şeklinde mana vuruyoruz. Böylece gaiplerin bina ma'lumunu ve gaiplerin bina mechulunu ve onunla beraber mütekellimlerin de aslında bina mechulunu bu şekilde öğrenmiş olduk nehyin konusunu. Bugünlük dersimize bu kadar. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Velhamdülillahi Rabbil alemin.